İslam ve Toplum. Merhaba sevgili dinleyicilerimiz, yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Bugün ana kumanda masasında arkadaşımız İsmail Sert görev yapıyor. Ben Mustafa Toköz programı sunuyorum. Programımıza şiirlerle menkıbeleri yayınlayarak başlayacağız. Daha sonra ilahi dinleyeceğiz. İlahinin ardından günlük sohbetimizi paylaşacağız. Daha sonra Hayatım Roman gelecek ve son olarak da Sorun Söyleyelim de Osman Ünlü hocamızla birlikte olacağız.
Şiirlerle menkıbeler. Muhibbullah Manpuri rahmetullahi aleyh Müslüman namaz kılar. Bir gün buyurdular ki Peygamber Efendimiz, namazları ihlasla, güzel eda ediniz. Çünkü yanınızdaki vazifeli melekler kıldığınız namazı göklere iletirler. O kişi yalancıysa birinci gök meleği gelenleri durdurur ve geçirtmez ileri. Namazda dünya işi düşünürse kim eğer, o da ikinci gökten geçmeyip geri döner. Kimin de namazında var ise eğer riya, o da üçüncü gökten geçemez yukarıya. Ve eğer bir kimsede var ise gurur, kibir, dördüncü gök meleği onu geri çevirir. Her kim de başkasını haset ederse eğer, beşinci kat gökten de o namaz geri döner. Şefkat ve merhameti yok ise bir kişinin, döner altıncı gökten namazı bunun için. Hırs ve tamah sahibi bir kişi ise o şayet, o da yedinci gökten geriye eder avdet. Bu hali Resulullah beyan buyurduğunda, bütün eshab-ı güzin ağladılar o anda. Yine buyurdular ki, Rabbimiz müminlere namazı emretmiştir. Hem de günde 5 kere. Kim ihlasla kılarsa, şartlarına uyarak cennete girecektir. Söz verdi Cenabı Hak. Her kim de ehemmiyet vermezse, o elbette çok acı azaplara atılır ahirette. Namaz kalbi temizler, kötülüklerden korur ve küçük günahların affına sebep olur.
Lakin kılınmamışsa bu namazlar ihlasla, dünya ve ahirette faydası olmaz asla. Namazı özenerek kılan kimse mü'mindir. Kılmayan belli olmaz. Ya mü'min ya değildir. Namazda hasıl olan manevi lezzet ve haz, başka ibadetleri yapmakla hasıl olmaz. Alimler buyurur ki, namazların hepsinde hasıl olan lezzetten payı yoktur nefsinde. Namazdan bu lezzeti duyarken bir Müslüman, nefsi feryat etmekte, inlemektedir o an. Bu dünyada namazın derecesi elbette Hak Teâlâ'yı görmek gibidir ahirette. İnsan namaz kılarken Allah'a en yakındır. Çünkü namaz kılarken perdeler kaldırılır. Ahirette en yakın olduğu da nihayet tam Rabbini gördüğü an olacaktır elbet.
Değerli dinleyenler, sırada bugünkü sohbetimiz var. Sohbetimizin başlığı, servet ve şöhret birer tuzaktır. Bir talebenin hakiki talebe olabilmesi için iki hususiyet vardır. Bir, edepli olması. Tasavvuf yolunun başı, ortası, sonu edeptir. Hiçbir edepsiz Allah dostu olamaz. 2. Tevazu sahibi olması. Eline ne kadar dünyalık geçerse geçsin, aslını kaybetmeden tevazu içinde olmalıdır. Dünya servet ve şöhrettir. İkisi de birer tuzaktır. İnsanlar servet ve şöhret düşkünlüğü yüzünden belirli bir seviyeye gelmeye çalışırlar ve gelirler fakat çıktıkları yerden bir daha aşağı inemezler. İmam Rabbani Hazretleri, bir dünya ehliyle karşılaşırsanız yolunuzu değiştirin. Aynı köyde ise başka yere hicret edin. Aynı mahallede ise karşılaşmamak için başka yere gidin. Kalbiniz meyleder. Bu yol çok hassas ve ince bir yoldur. Bu yolda en büyük dikkat edilecek husus, yüksek mevki sahipleriyle ve zenginlerle fazla dostluk kurmamaktır. Önce kalbiniz meyleder, sonra da aslınızı kaybedersiniz buyururdu. Bazı hakikatler vardır ki dünyada anlaşılmaz. Ancak ölüp ahirete gittiğimiz vakit bugün inandıklarımızın orada tecelli ettiğini göreceğiz. İşte ölmeden önce ölünüz hadisi şerifinin manası budur. Öldükten sonra göreceklerinizi ölmeden önce görmeye çalışınız demektir.
Ahir zamanda yaşıyoruz. Allah korusun bir müminin bilmediği için küfre sebep olan bir söz söyleyerek imanı gidebilir. Bunları öğrenmemek günah olur. Hastalanınca en iyi doktorları bulup en iyi ilaçları hem de tarifine en uygun şekilde kullanıyoruz. Ama sonsuz ateşe girmek tehlikesiyle karşı karşıyayken kendimizi koruyacak ilmi ve ameli elde etmemek bir felakettir. İnsanın hayatının çoğu dinini öğrenmekle geçmeli. Elbette dünyasını da terk etmemeli fakat aman evladım oku, namazını sonra kılarsın diyerek bile bile çocuğunu ateşe atıp sonra da şefkat ve merhamet iddiasında bulunmak çok yanlıştır. Veyl adındaki cehennem, dinimizin gereklerini ifa etmeyen bu tür çocuklar ve buna sebep olan anne ve babaları içindir. Hiçbir doktor ölüme giden hastasına bir tekmede kendisi vuramaz. Elinden gelen bütün gayreti gösterir. Merhametli, şefkatli olmalı. Bunun için de çoluk çocuğumuza dinimizi öğretmeliyiz. Müslüman edepli olur. Allah değil, Allahü Teala der. Peygamber değil, Peygamber Efendimiz der. Sallallahu aleyhi ve sellem der. Kur'an değil, Kur'an-ı Kerim der. Eshab değil, Eshab-ı Kiram der. Radiyallahu anhüm der. Müslüman edebe riayet eder. İmam Rabbani Hazretleri evliya zatların üstünlüklerini saydıktan sonra bunlar Peygamber Efendimizin sofrasının kırıntılarıdır buyuruyor. Mektubat-ı Rabbani'yi okumayan Resulullah Efendimiz'i, Eshab-ı Kiram'ı anlayamaz. İmanın esasını kimin sevilip kimin sevilmeyeceğini öğrenmek isteyen Mektubat-ı Rabbani'yi okumalı. Müslüman her şeyden önce Rabbinin sevdiklerini ve sevmediklerini öğrenip buna dikkat etmelidir. İmanın şartı altıdır. Bunlar inanılacak şeylerdir. İmanın bunlardan da önce gelen asıl iki şartı ise gayba iman ve hubbu fillah, buğdu fillah'tır. Hubbu fillah, müminleri ehl-i sünnet yolunda olanları Allahü Teala'nın dinine hizmet edenleri sevmektir. Buğdu fillah, Allahü Teala'nın düşmanlarını sevmemektir. Kafirleri ve ehl-i sünnetten ayrılan 72 bid'at fırkasında olanları Allahü Teala sevmez. Biz de sevmeyeceğiz. Fakat sevmek ve sevmemek kalpte olur. Yoksa sevmemek demek, dövüşmek, kavga çıkarmak demek değildir. İslamiyet'te dövüşmek şöyle dursun, münakaşa etmek bile yoktur. Dostla münakaşa dostluğu azaltır. Düşmanla münakaşa düşmanlığı artırır. Münakaşa etmek yasakken kötü söz söylemek, bedenle dövüşmek hiç olamaz.
En büyük günah kalp kırmaktır. Kafirin dahi kalbini kırmamalı, güzellikle emri maruf yapmalı. Peygamber Efendimiz bir gün eshab-ı kiramla birlikte otururken, şimdi içeriye bir Allah düşmanı girecek buyurdu. Biraz sonra kapı açıldı. Peygamber Efendimiz kendi kalkarak kapıyı açtı. Gelen kimse çok tanınan hurma bahçeleri olan bir zattı. Peygamber Efendimiz bu zatla çok yakından ilgilenerek sohbet etti. Daha sonra da kapıya kadar uğurladı. Hazreti Ömer merakla, "Ya Resulallah, gelecek dediğiniz Allah düşmanı kim? Daha gelmedi mi?" diye sorunca, Peygamber Efendimiz, "O Allah düşmanı biraz önce konuştuğum kişiydi. Ben onu idare ettim, bana bir düşmanlık yapamazdı ama yanında birçok Müslüman çalışıyor, intikamını onlardan almaya kalkardı" buyurdu. Bunun için bizler de Allah düşmanlarını idare etmeliyiz. Fakat dostlara karşı mert olmalıyız. Değerli dinleyenler, yayınımıza devam ediyoruz. Sırada sorun söyleyelim var. Osman Ünlü hocamızla birlikteyiz. Hoş geldiniz hocam.
Evet, hoş bulduk.
Bazı dinleyicilerimiz yazılı olarak soru gönderiyorlar. Onlardan birkaçını size sormak istiyorum müsaade ederseniz.
Estağfurullah.
Diyor ki bir dinleyicimiz, annem diyor bize ölmüşlerimiz için Kur'an okuyuverin diyor. Kendisi diyor okumasını bilmiyor. Okuduğumuzda da diyor bize işte hediye veriyor diyor. Mesela yiyecek bir şey veriyor diyor. Makarna veriyor, pirinç gibi şeyler veriyor. Biz bunu talep etmiyoruz ama diyor. O kendi gönlünden veriyor diyor. Bir mahsuru var mı?
Hiç mahsur yok, çok da iyi yapıyor. Çok da iyi yapıyor. Şimdi hani bu dinleyicimiz konuyu açtı. Mesela sabi çocuklar var. Neyi seviyor? Çikolatayı. Neyi o anda açtır, simittir. Böyle simitçi yanında bakıp duruyor falan. Alıyorsun, ona veriyorsun. Diyorsun ki elini aç bana bir dua et. Ben hastayım, benim iyi olmam için. O sabi ya. Tamam mı? Ya Rabbi bunun hastalığını iyi ediver der o, tamam mı? <laughs> Bitti. Ahmet Mekki Efendi rahmetullahi aleyh böyle bu şekilde çocukları sevindirmeyi çok severmiş.
Hatta büyüklerden bir zat da bu sabileri toplarmış, kitap okurmuş. Ama sabiler biraz oynadıktan sonra onların iki oyun şey uyurlarmış falan. Bu 1, 3, 5 falan. Hanımının dikkatini çekmiş. Efendi, efendi demiş, özür dilerim demiş ama demiş. Yani bunlar çocuk demiş. Zaten senin okuduğunu anlamazlar. Bunları hep topluyorsun, bunlara itibar ediyorsun. Bunların aynı şekilde sevdikleri şeyleri hazırlattırıyorsun, ikram ediyorsun. Sonra bunlar sen okurken oynuyorlar, sonra da uyuyup kalıyorlar. Demiş, hikmeti nedir? Niye şey yapıyorsun? Hanım demiş, onlar demiş masum, günahsız. Sen bilmezsin. Onlar orada oyun oynarken, uyurken bile melekler onların arasında geziyor. Ben de onların arasında olmak istiyorum diyor. Ya, <laughs> tamam. Ben de onların arasında olmak istiyorum diyor. Tamam mı? Onlar günahsız. Onlar günahsız. Hani şimdi bir sabi çocuğa babası götürmüş falan demiş. Sen sabisin, günahsızsın demiş. Hani sen dua et. Çocuk da dönmüş. Sen de günah işleme demiş. <laughs> Daha o sabi. O zannediyor ki günah böyle görünen bir şey işleyiverecek falan değil. O mesul değil. Onun için ona günah yazılmıyor daha. Ama büyüyünce Allah-u Teala hani evliyalık hali verir. Nefsi imana kavuşur. O zaman da günah işlemez. O ayrı bir mesele tabii.
Öyle sabi olanları melekler korur falan diyorlar.
Doğru.
Doğru mu?
Doğru. Korur. Çünkü koruması. Ya Mustafa Bey şimdi bu İzmir depremi oldu. Bir çocuk çıktıydı. Hatırlar mısın bilmiyorum.
Evet.
Ufacık bir çocuk.
Evet, küçük bebek.
Bana bir dede süt getirdi.
Evet.
Gayet böyle çocuk o binanın altından kurtulduğunda ne psikoloji bozulmuş ne de şey korkuluydu böyle.
Tabii tabii.
Demişler ne yedim? Bir dede bana süt getiriyordu diyor. Yani melek bir dede kılığına girdi. Tabii bu çocuk o zaman ürkmez. Ha bir dede geldi, sakallı bir dede geldi, ürkmez. Yani değişik bir surette gelmiş olsa çocuk korkar. Ama bir dede suretinde gelince ha, bu yaşlı bir dede falan bana aynı şekilde acımış der. O süt getiriyor diye onu içiyor.
Süt getiriyor.
Ondan sonra o korku da gidiyor. Melek gelip aynı şekilde ona dua da ediyordur. Korku da gidiyor. Sonra bu uyku hali onu koruyorlardır da. Sıcaktan soğuktan o farkında değildir. Ya ondan sonra çocuk orada binanın altında, göçüğün altında rahat rahat uyuyor. Ondan sonra nasıl süt de ayağına geliyor <laughs> değil mi? Bir problem olmuyor onun için.
Yani mesela savaşlarda ölen çocuklar da var. O zaman onları korumuyor mu Allah-u Teala?
Ha, onları korumuyor mu?
Öyle mi düşünmek?
Şimdi Allah-u Teala'nın ezeldeki bir muradı var. Ezeldeki bir muradı var. Mesela kafir çocuğu bile küçükken ölmüş olsa büyüyünce anne baba onu kafir yapacak, cehenneme gidecek. Ama Cenab-ı Hak bazılarına izin vermiyor. Çocukken ölüyorlar. Cehenneme gitmiyor ama cennette giremiyor. Çünkü iman karşılığı ya.
Anne baba Müslüman olsaydı cennete giderdi buyuruyor. Yani yok edilirler. Yani azap görmezler en azından. Azap görmezler. Evet. Nimete kavuşmaz, azap da görmezler. Peki bunlar Müslüman çocuğuysa ana babaya tabi olduğu için yani büyüyünce fasık olur, şu olur, bu olur falan. Ondan sonra kafir olabilir, cehenneme gitme durumu da söz konusu olabilir. Ama sabiyken ölünce günahsız olarak gider. Cennete gider. Ayrıca sabi olarak vefat eden Müslümanın çocuğu kıyamet günü annesine babasına da şefaat eder. Çünkü oradaki nimet sonsuz. Buradaki şey şimdi İmam Rabbani Hazretleri hayattayken bir genç hastalanmış böyle, çaresiz kalmış. Ondan sonra İmam Rabbani Hazretleri'ne mektup yazmış. Demiş ki efendim böyle böyle, yani hastalandım, çok sıkıntı çekiyorum. Ne olur bana dua edin. İmam Rabbani Hazretleri bu gence mektup yazmış. Çok enteresan ama. Buyuruyor ki orada mektubunda İmam Rabbani Kudüs Hazretleri. Geçici bir hayatta bedenin hastalandığı için yardım istiyorsun. Halbuki diyor senin kalbin hasta. Bu hastalık seni cehenneme götürüyor. Buradaki hastalık geçici. Sabretsen bile belli bir müddet sonra aynı şekilde şey yapacaksın. Geçici olan dünyada şifa bekliyorsun. Fakat sonsuz hayatta seni cehenneme götürecek o hastalık için bende bir talepte bulunmuyorsun. Yani kalbin tedavisini istemiyorsun. Bedenin tedavisini istiyorsun. Şimdi bizi dinleyenler diyecek ki canım işte öyle değil mi falan. Öyle değil yani. Çünkü sonsuz öbürsü. Bu geçici. Yani ne kadar hasta olsan, 60 senede yatsan, felçli olmuş olsan neticede bitecek bu. 100 senede olsa bitecek. Ya bu ya yakında geçecek Enver abilerin tabiriyle.
Yakında geçecek yani.
Bir şey kalmayacak. Dolayısıyla büyükler ne diyorlar şeyin madalyonun öbür tarafına bakarlar. Duvarın arkasına bakarlar.
Veya büyük resme bakarlar.
Ha, büyük resme bakarlar. Bunun neticesi ne olacak? Demek ki merhamet etmişler o gence. Ondan sonra o genç o mektup eline geçince bu sefer efendim diyor tövbe ettim. Demek ki İmam Rabbani Hazretleri'ni tanıyor. Ama söz dinlemiyor. Zikzak çiziyor. Bunun üzerine Allah-u Teala İmam Rabbani Kudüs Hazretleri büyüklerin sözünde Rabbani tesir vardır buyuruyor. Kalbine tesir ediyor. Ondan sonra mektup yazıyor ağlayarak. Efendim diyor tövbe ettim. Bundan sonra o hatalara bir daha düşmeyeceğim. Size söz veriyorum. Ben diyor artık diyor kalbimin tedavisini istiyorum. Ona aynı şekilde tabii kendisi yardım etmesi lazım. Kendisi de ona aynı şekilde destek vermesi gerekiyor. Demek ki masum olarak ölen veyahut da aynı şekilde hayatta olmuş olsa bile de Allah-u Teala'nın bazı kimselere bazı şeyleri takdir etmesi, küçükken ölmesi, küçükken şehit olarak gitmesi. Mesela şimdi bombardıman yapıyorlar.
Kafir memleketlerinde de yapıyorlar. Kafir memleketlerinde de aynı şekilde ana baba kafir olduğunda sabiler ölüyor. Çocuklar ölüyor. Eceli o kadar. Ezelde öyle takdir edilmiş. Ama ölüm şekli öyle. Ölüm şekli öyle. Dolayısıyla hani masumları melekler koruyor. Dolayısıyla bunlara bir şey olmuyor. Bunlar istediğini yapar. İstediği aynı şekilde fırıldağa çevirir manasında değil o.
Ya da masumken insan ölmez manasına gelmez.
<laughs> Evet, ölmez manasına gelmez.
Bir başka dinleyicimiz, gerçi bunu zaman zaman duyuyoruz ama mesela Osman Hocam'ın da diyor zaman zaman tavsiye ettiği bazı kitaplar oluyor diyor. Ansiklopediden bahsetmiş, bir ansiklopediden de orada ama diyor işte Peygamber Efendimizin isminden sonra diyor SAV diye yazılmış. Şimdi Hakikat Kitabevi'nin şeyi değil bunlar. O Hakikat Kitabevi'nin baskı tesislerinde de basılmıyor netice itibariyle. Hani çok da sizi belki de bağlayacak bir durum değil ama bunlar niye böyle diye bize soruyor dinleyicimiz.
Efendim, kağıttan tasarruf edilmiştir veyahut da forma sığmamıştır. Bir forma da aynı şekilde genişletirse içine konacak yazı. Konsa ikinci cilde aktarılacak bir faydası olmayacak. Mecburen bazı şeylerde kısaltmaya gitmişlerdir. Yani ansiklopedi ama hani diyeceksiniz peki ama Hüseyin Hilmi Efendi'nin rahmetullahi aleyh hazırladığı kitaplarda böyle bir şey yok. Yok tabii. Yani ikinci formu olsa bile çünkü onlar temel kitap. İşin doğrusunu bildirir. Orada taviz yok. Ama öbürleri hani tasvip ediyor musunuz? Hayır. Tasvip etmiyoruz.
Bu zaten farklı bir basın yayın evinin bastığı bir yer hocam.
Tabii. Hı hı.
İşte ismini vermek istemediğim için şimdi böyle konuşuyorum. Bir başka dinleyicimizin sorusuna geçeyim. Diyor ki bazı adak borçlarım, oruçlarım var ama ben kazalarımı öncelikle tutmam gerektiği için kazaları işte mübarek gün ve gecelerde, aylarda tutup adak oruçlarının yerine de yemin kefareti ödesem olur mu? Kaza oruçlarımı tutsam da adakların yerine kefaret versem diyor.
Yok. Kefaret olmaz.
Yani adak oruç adandıysa o tutulması mı gerekiyor?
Tutulması gerekiyor. Şimdi bak. Dinleyicimiz bir şey biliyor da yerli yerine oturtamıyor. Orada açık da veriyor. Ben diyor kaza orucu tutuyorum. Oruç tutuyor demek ki. Şimdi bir adakta bulunmuş veya kaza kalan oruçları olmuş. Tutamıyor. Tutamıyor. Tutacak durumda değil. Ne olmuş mesela o diyabetin ikinci kısmına yakalanmış. Oruç tutması mümkün değil. Ha o zaman tutamadığı bu oruçlar yerine fidye verir. Oruç adadıysa onun yerine de fidye verir. Yemin kefareti onun yerine de aynı şekilde diğer şeyleri verir artık. Ama diyor ki ben kaza orucu tutuyorum diyor.
Tutuyor.
Tutuyorsa tutacak onu.
Yani oruç tutmasına engel bir durum yoksa tutması lazım.
Yoksa evet. Tutması lazım.
Siz bir şey söylüyordunuz yerine kitap verilse olur diye. O neydi? O adak orucu değil miydi?
Yok.
Yemin kefareti miydi?
O kefaret orucu için.
Kefaret oruç.
Yani dinleyicimiz bir şey biliyor da bir şey duymuş.
Evet, bir şey duymuş da oradan yanlış.
Kefaret orucu için. Mesela diyelim ki 60 gün bu. Ama adam bir ay orucu tutamıyor. Bir ay orucu tutamıyor. Yani şimdi böyle şeyler olunca <laughs> Eshab-ı Kiram'dan birisi Ramazan-ı Şerif'te güpegündüz oruçluyken hanımıyla beraber olmuş. Geliyor diyor ki ya Resulallah böyle böyle oldu bilerek. Evet bilerek oldu diyor. Kefaret gerekir. Ne kadar diyor? 60 gün. Ya Resulallah sen ne diyorsun diyor. <laughs> Ben 30 güne dayanamadım, sen 60 gün diyor. <laughs> Resulullah Efendimiz de Aleyhisselatü Vesselam bunun diyor başka bir çaresi yok mu? <laughs> Ya şimdi gülüyorum. Niye gülüyorum biliyor musun? Çok hoşuma gidiyor bu Eshab-ı Kiram efendilerimiz bu şekildeki böyle rahat rahat gelip rahat ya içinde şeyi yok. Olduğu gibi söylüyorlar. O kadar hoş insanlar ki. Yaptıkları hatalar bile baş tacı yani. Yani ben bütün sevaplarımı onların bir hatasına değişirim. Yani bütün sevaplarım onların bir hatasına. Çünkü onların da nefsi iman etmişti. Ya rahat rahat diyor ki ya Resulallah diyor sen ne diyorsun diyor. Ben bir ay oruç diyor. Ay tahammül edemiyorum ki diyor sen diyor. Ya dayanamıyorum diyor. Sen 2 ay diyorsun diyor. <laughs> O zaman Resulullah Efendimiz o zaman diyor fidye ver. 60 fakire. 60 fakire fidye ver. Yani durup dururken o hükümler çıkmamış. <laughs> Durup dururken çıkmamış. Biz de şimdi müçtehit alimler de bunların hepsini toplamış kitaplara yazmışlar. Peki bu fidye her oruç için 1750 gram buğday. Ve kitap da olur buyuruyor. Mesela 60 tane İslam ahlakı. Efendim durumum iyi. 60 tane seadeti ebediyye. 60 ayrı fakire verir ve olur. Ve bu dinleyicimiz hani dese ki ben kaza oruçlarım var, onları da tutamıyorum. Adak oruçlarım var, onları da tutamıyorum. Çünkü ben hastayım. Diyabet hastasıyım, tutamıyorum. Ha o zaman bu oruçların yerine fidye verebilirdi. O zaman verebilirdi.
Yemin kefaretini de kitapla ödeyebiliyor ama orada birkaç alternatif var yemin kefareti için.
Ha, yani çok zengin, 10 fakiri giydirmesi lazım. Gücü yetmiyor. 10 fakire sabah akşam bir gün doyurması lazım. Veya bir fakiri sabah akşam 10 gün doyurması lazım. Buna da gücü yetmiyor. O zaman işte 1750 gram unun altına düşmeme şartıyla 10 adet din kitabını 10 ayrı fakire vermesi gerekir. Yemin kefareti olarak. Evet o kadar da yok. Oruç tutuyorsa 3 gün arka arkasına oruç tutacak.
Var yemez amcanın birisi yeminini bozmuş da.
Ha.
<laughs>
<laughs> Çare arıyor.
Demişler ki işte 10 fakiri doyurman lazım. Yok demiş, ben 3 gün oruç tutarım. <laughs> Böyleleri de var hocam. Bir başka dinleyicimizin de şöyle bir sorusu var hocam. Ben diyor hacamat yapıyorum, bir hanım dinleyicimiz. Haccamelik eğitimi aldım diyor. Bize o ders veren kişi hasta olana da her zaman hacamat yapılabilir dedi. Ama diyor ben çarşamba, cumartesi çarşamba günleri için açıklamalar var diyor, sitede falan okudum diyor. Yapılmaz diye. İkinci sorum şu, ikindi namazından sonra yapmak uygun mu?
Şimdi acil bir durum varsa yapılır ya. Çünkü hastalık şimdi Mustafa Bey şimdi kitaplarda bildirilen <coughs> Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bildirdiği işte 17, 19, 21 kameri takvimdeki.
Evet.
Bu günlerde gökteki hilal dünya üzerine baskı yapar. Hani denizlerdeki gelgit olayı da o zaman artar. Bu dünya üzerine baskı yapınca her şeye baskı yapıyor. İnsan üzerine de baskı yapıyor. Kan basıncını arttırıyor. Ve o zaman aynı şekilde özür dilerim de Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki yani beyin kanamasına, ölüme sebep olabilir. Onun için Enver abiler de şey buyurlardı. Yani basur insan rahatsız eden bir hastalık ama buyurdular. Vücudun sıpaplık vazifesini yapıyor.
Kanayınca.
Orası iyice zayıfladığı için kan basınç yapınca orası ince olduğu için oradan patlıyor.
Zayıfladığı için.
Yani beyne gidip de beyin kanaması yaptırtmıyor. Dolayısıyla sıhhatli veyahut da işte tansiyon zaman zaman yükselebilen, o istadı gösteren kimseler kendilerini bilirler. Bu 17, 19, 21'i de yaptırsınlar. Ama bunun dışında bu 17, 19, 21'in dışında hacamat olmaz demek değildir. Çünkü Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam herhangi bir zamanda bir rahatsız olduğu zaman hacamat yaptırırlarmış. İlle bu 17, 19, 21'i şart değil.
O 18'i, 20'si, 22'sinde de yaptırabilir mi?
O hastalandı geldi yapılabilir tabii.
Yani.
Yapılabilir. Tedavi şekli bu.
Hocam son bir soru. Bir dinleyicimiz diyor ki yatsı namazını kılıyorum diyor. Kıldıktan sonra yattığım diyor yatağa veya kanepeye, çekyata, divana her neyse yatıp dualarımı okusam uygun olur mu? Abdestli yatmış olur muyum bu durumda?
Ne zaman?
Yatsı namazından sonra diyor yani yatağa.
Olur. Yattığı zaman okunması gerekenler öyle yattığı yerde okur. Bizim de başımıza geliyor. Bakıyoruz abdestimiz var. Biraz sonra iyice sıkışacak. Sonra helaya gidersek bir daha abdest alamayacağız. Daha önce o kitap satış dönemlerinde falan hep öyle yapıyorduk. Gece geliyorduk. Hemen yatağa giriyorduk. Okunacakları okuyorduk. Kalkıyorduk gidiyorduk. <laughs> Yok.
Oluyorsa mesele yok hocam. <laughs>
Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi aleyh o zaman hayattaydı. Evet. Arz ediliyor. Yani böyle yapınca yatağa abdestli girme. Kardeşim abdestli girdin ya buyuruyorlar.
Yani.
Çünkü birisi de sormuş ona Şafii mezhebin taklidi. Efendim abdeste giriyor okurken işte evli hanıma elim değdi. Abdest bozuldu. Bozulacak kardeşim bu yüzden. <laughs> Önemli olan yatağa abdestli girmekmiş.
Her halükarda biraz sonra uyuyunca bozulacak zaten.
Bozulacak tabii.
Hocam çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı.
Biz teşekkür ederiz.
Sevgili dinleyicilerimiz, bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte buluşmak ümidiyle hoşçakalınız.
İslam ve Toplum.